Gençler merhabalar. Ortaya karışık her dersten sorularımızın olduğu yine güzel bir dersle birlikteyiz arkadaşlar. Soruların hepsini çok güzel bir şekilde incelemenizi, analiz etmenizi istiyorum. Sorularımızı WhatsApp üyelerimizin olduğu grubumuzda ve abonelerimizin olduğu WhatsApp kanalımızda paylaştım. Ayrıca video açıklamasına da P D F'i ekliyorum arkadaşlar. Önce siz çözün, sonra benim çözümümle kendi çözümünüzü karşılaştırırsanız çok çok iyi verim alırsınız. Burada önemli olan soruyu çözdüm değil, soruyu nasıl çözdün, ne kadar sürede çözdüğün önemli. Buna dikkat etmen gerekiyor çözerken. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuz güzel bir yüzde sorusu. İkinci sorumuz M S Ü tarzı daha çok bir üçgen sorusu. Üçüncü sorumuz yine bir çokgen ve üçgen karışımı soru. Dördüncü sorumuz yine bir matematik küme sorusu. Beşinci sorumuz optikten bir fizik. Altıncı sorumuz kimyadan reaksiyon hızı. Ve yedinci sorumuzda ise arkadaşlar madde döngüleri, ekosistemle ilgili bir biyoloji sorusu. Şimdi tane tane gideceğiz. Soru sayılarını biraz artırdım ortaya karışık serilerinde. Yani dördü beşi yediye sekize çektim artık. Şimdi birinci sorumuzla başlıyorum. Bir çiçekçi gül, papatya ve zambakları sırasıyla beşli, onlu ve sekizli paketler halinde satıyor. Şimdi arkadaşlar gül, papatya, zambak diyelim şöyle. Şimdi gülden kaç paket olduğunu bilmiyoruz ama biz e, gülün bir paketinin arkadaşlar beşli olduğunu, papatyanın bir paketinin onlu olduğunu, zambağın ise arkadaşlar sekizli olduğunu ama kaç paket olduğunu bilmiyoruz. Şimdi devam ediyorum. Gülün bir paketinden elde edilen kar oranı yüzde yirmi beştir diyor. Şimdi arkadaşlar çiçekçi ne yapmış? dört paket gül, elli adet papatya sattığında iki yüz on T L kar ediyor. Bir paket gül, iki paket paket papatya ve belli adette zambak sattığında bu kadar kar ediyor. Toplam satılan gül sayısı zambak sayısından bir fazla ve bir adet gülün maliyeti on iki liraymış arkadaşlar. Şimdi bence can alıcı yer şu en son şöyle kırmızı kutu içerisine aldığım yer arkadaşlar. Neden? Çünkü gülün paketinde beş tane gül olduğunu biliyoruz. E, bir adet gülün maliyeti on iki lira olduğuna göre gülün arkadaşlar bir paketinin maliyeti on iki çarpı beşten maliyetimizin altmış T L olduğunu biliyoruz. Şimdi kar oranı gülde yüzde yirmi beşmiş. Yani bunun dörtte biri kadar kar ediyoruz. on beş T L kar var diyebiliriz.
Şimdi şu birinci öncüle odaklanalım. Bakın dört paket gül satarsak elli adet papatya sattığımızda iki yüz on lira kar ediyoruz. Şimdi gülün bir paketinden on beş T L kar ediyoruz. E, dört paket satarsak altmış T L kar buradan gelir arkadaşlar. E, toplam iki yüz on olduğuna göre geriye kalan yüz elli T L'lik kar da elli adet papatyadan gelecektir. yüz elliyi elliye bölersek yani bir tane papatyadan, şöyle şuraya yazalım. Bir tane papatyadan üç T L kar ediyoruz. Papatyanın içerisinde, paketin içerisinde on tane papatya var. O zaman bir paket papatyadan, bir paketinden de otuz T L'lik karımız papatyada var arkadaşlar. Birinci maddeyi bitirdik. Şimdi ikinci maddeye geçelim. Bir paket gül. Yine arkadaşlar kar miktarını vermiş. Bir paket gülden bakın biz şuradan on beş T L kar alıyoruz. İki paket papatya. Papatyanın bir paketinden otuz T L, iki paketten altmış T L kar gelir. Bunları toplarsak yetmiş beş yapar ve belli adette zambak sattığımızda toplamda yüz yirmi üç lira kar geldiğine göre yüz yirmi üçten yetmiş beşi çıkartırsak zambaktan gelen kar miktarının da kırk sekiz T L olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi toplam satılan gül sayısı zambak sayısından bir fazlaymış. Şimdi arkadaşlar ne kadar gül sattık? dört paket, bir pakette burada beş paket gül sattık toplamda. Her bir pakette beş tane var. Yani yirmi beş tane gül satmış olduk. Bu sayı zambaktan bir fazlaysa o zaman yirmi dört tane de zambak sattık arkadaşlar. Şimdi zambaktan dikkat ederseniz kırk sekiz T L'lik bir kar var. Ama kaç tane? yirmi dört tane zambak satmışız. Yani üç paket zambak yapar bu. Zambakta çünkü bir pakette sekiz tane var. yirmi dördü sekize bölersem üç paket zambaktan kırk sekiz T L kar geliyorsa o zaman bir paket zambaktan da on altı T L kar gelecektir arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Bir, e, bu çiçekçi her bir çiçek türünden birer paket satarsa ne kadar kar elde eder? Arkadaşlar bunları zaten yakaladık. Gülden on beş T L, papatyadan otuz T L, zambaktan da on altı T L kar ediyorduk. Şunları toplarsak cevabın altmış bir olduğunu görürüz arkadaşlar.
Evet, şimdi <clears throat> ikinci sorumuzla birlikteyiz. Ekrem eşit aralıklı çizgili defterine A B C üçgeni çizip şekildeki gibi bazı bölgeleri sarı renge, bazı bölgeleri mavi renge boyuyor. Sarı bölgenin alanının mavi bölgenin alanına oranı kaçtır? Çok tatlı bir soru arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken, bakın şu çizdiğim A D C üçgeninin, bakın A D C üçgeninin tabanı D C. Aynı şekilde D B C'nin de tabanı D C arkadaşlar. Şu yüksekliklerin her birini H alırsanız A D C'nin yüksekliği beş H olacaktır toplamda. Şu mavi üçgenin <clears throat> yüksekliği ise arkadaşlar iki H olacaktır. Yani bu durumda üçgenlerin alanı taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Taban aynı bölü iki aynı. O zaman oraya bakmaya gerek yok. Yükseklikler oranı alanlar oranıdır arkadaşlar. O zaman şu beş H'ın ait olduğu yüksekliğe ait üçgenlik A D C. Ben buraya arkadaşlar o zaman benzerlikten S, üç S, beş S, yedi S, dokuz dersem, dokuz S dersem buradaki toplam alan yirmi beş S olacaktır. O zaman mavi üçgenin alanı da arkadaşlar on S olacaktır. Yani beş H'a yirmi beş S düşerse iki H'a da on S düşer. Şimdi sarı bölge sekiz S aldım. Mavi bölge on S oranlarsam dört bölü beş bizim için cevap olur arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar yine bir geometri sorumuz. Erdal şekil birde eşkenar üçgen biçimindeki A B C kağıdını D E paraleldir B C olacak biçimde arkadaşlar şuradan kesmiş. A D E üçgenini birer köşeleri C noktası olacak şekilde yapıştırmış arkadaşlar. Tekrar şu sağ tarafa alıp yapıştırmış. Şimdi A B C'nin çevresi otuz üçmüş arkadaşlar. Yani eşkenar üçgenin bir kenarı on birdir. Büyük üçgenin A B C'nin üçe böldük. A D E'nin çevresi dokuz ise bunun da bir kenarı üç olmak zorundadır. Şimdi o zaman ikinci şekle bakalım. Şuraya üç dedim arkadaşlar. Şurası üç, şurası üç olacak. Dikkat ederseniz A B kenarı birinci şekilde on bir olacak. O zaman B D dediğimiz sekiz olmalı. Yani şurası sekiz. Aynı şekilde E C de sekiz ise E D üstüne beş kalacaktır. Şimdi bu bir eşkenar üçgen olduğu için şu açı altmış derece ve şu açı da yüz yirmi derecedir arkadaşlar. E, E üssü uzunluğu isteniyor. <clears throat> Şimdi ben size bu üçgeni arkadaşlar şurada güzel bir şekilde çizmek istiyorum. Bakın E var, E üssü var. Şu açı yüz yirmi derece, şurası üç, şurası beş. İsterseniz kosinüs teoremi, isterseniz arkadaşlar geometrik bilgilerinizle şurayı uzatırsanız unutmayın bir açı yüz yirmi derece, yüz otuz beş ve yüz elli derece olursa ve diğer iki açı belli değilse üçgeni dışarıdan tamamlıyorsunuz arkadaşlar. yüz yirmi derece olduğu için üçgeni dışarıdan tamamladım. Şimdi şuranın altmış derece olduğunu dikkat ederseniz doksanın karşısı beş ise otuzun karşısı da beş bölü iki, altmış da beş bölü ikinin kök üç katı yapacaktır. Şimdi E, K ve E üssü üçgeninde arkadaşlar hipotenüs uzunluğunu X olarak belirledim. Büyük üçgende bir Pisagor yapıp işi bitireceğim. Yani beş bölü iki kök üçün karesi, beşin karesi yirmi beş, ikinin karesi dört, kök üçün karesi de üç. iki buçuk artı üç, beş buçuk yapar. Bu da on bir bölü ikidir. Karesi yüz yirmi bir bölü dört yapar. Eşittir x kare deriz. Şöyle çarparsak yetmiş beş artı yüz yirmi bir bölü dört. Bu da yüz doksan altı bölü dört yapar. Bunun karekökü bize x'i verecek. yüz doksan altı on dört olarak dört de iki olarak çıkarsa x'in yedi olduğunu yakalarız. Cevap D seçeneğidir. Evet, şimdi arkadaşlar güzel bir soru. Yani böyle soru geldiği zaman bunun küme sorusunu anlamı, anlamamış olmamız lazım. Yani e, burada şimdi bakalım sorumuza. Telefonu açan Eren doksan beş tane fotoğraf bulunan bir albümdeki fotoğraflardan dağ ve deniz içeren birini aşağıdaki gibi görüntülüyor. Şimdi arkadaşlar bakın kırk tanesi dağ içeriyor, elli tanesi deniz içermiyor. Yani matematikten geçen Türkçeden kalanlar gibi bir şey bu da. elli bir tanesi dağ ve denizden sadece birini içeriyor diyor. Bu yüzden bizim yapmamız gereken arkadaşlar hemen dağ ve deniz kümelerini oluşturmak. Şuraya dağ kümesi, şuraya da deniz kümesi dersek sadece yerine yerleştireceğim. <clears throat> kırk tanesi dağ içeriyormuş arkadaşlar. O zaman arkadaşlar doksan tane vardı. Dikkat edin. doksan beş tane vardı. kırk tanesi dağ içeriyor. O zaman elli beş tanesi dağ içermiyor. Dağın dışındakilere şuraya A dersem şurası elli beş eksi A olmalı. Ben diğer taraftan geliyorum. elli tanesi deniz içermiyor. Şimdi arkadaşlar deniz içermeyenler bakın şu dışarıdakiler ve sadece dağ içerenler anlamına gelir. Bunların toplamı elli olmalı. elli beş eksi A'yı neyle toplarsam elli olur? Eksi A'yı yok edeceğiz. A diyeceğiz. A eksi beş dersek bunların toplamı bakın elli yapacaktır.
Şimdi devam ediyorum. elli bir tanesi dağ ve denizden sadece birini içeriyor. Sadece dağ ve deniz içerenler arkadaşlar A eksi beş ve A değerleridir. Bunların toplamı iki A eksi beş elli bir, iki A buradan elli altı, A buradan yirmi sekiz yapacak. Şimdi sadece yerine koyacağım. A'ya yirmi sekizi yazdım. yirmi sekizden beşi çıkarttım. Buraya da yirmi üçü yazdım. yirmi sekiz, elli beşten de yirmi sekizi çıkarttım. Buraya da yirmi yedi dedim. Toplam doksan beş olacak. elli beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, elli beş, yirmi üç de burada yetmiş sekiz, on yedi de burada doksan beş oldu. Neyi istiyor? Dağ veya deniz içermeyenler dışarıdakiler arkadaşlar. İçeridekilerin hepsi en azından bir dağ veya deniz içeriyor. O zaman cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Evet, şimdi fizikteki optik sorumuza geçmiş olduk. Ne diyor bakalım? Çınar gittiği Luna Park'ta düzlem ayna, çukur ayna ve tümsek aynalarla kaplı bir labirente giriyor. Üç çeşit ayna ile ilgili bize herhalde bilgiler soracak. Çınar X aynasına yaklaştığında aynadaki gördüğü görüntünün de aynaya yaklaşarak büyüdüğünü. Hmm. Arkadaşlar şimdi ben size tümsek aynayı önce bir göstermek istiyorum. İyi bakın. Şöyle bir tane de asal eksen çizelim. Şurası bizim odak noktamız olsun ve cisim sonsuzda olsun. E hocam sonsuz ne demek? Arkadaşlar mesela bir yemek kaşığına göre beş metre uzaklık bir sonsuzluk demektir. Yani o cismin görüntüsünün nokta şeklinde ya da oluşmaması anlamına gelir. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Unutmayın, cisim sonsuzdayken görüntü odaktadır arkadaşlar. Görüntü burada. Nokta şeklindedir. Şimdi cismi aynaya görünecek şekilde yaklaştırdım. Artık belirli bir uzaklığa getirdim. Arkadaşlar görüntü de gösterdiğim gibidir. Bu cisim bir, şuna da görüntü bir diyorum. Dikkat edin. Şimdi ben biraz daha cismi aynaya yaklaştırdım. Cismi ikinci konumuna getirdiğimde görüntü de büyüyecek, aynaya yaklaşacak ama her zaman cisimden küçük olacaktır. İşte arkadaşlar tümsek aynada cisim aynaya yaklaşırsa görüntü de büyüyerek aynaya yaklaşacaktır. Mesela size yine bir soru sorayım. Evet, şimdi güzel bir soru. <clears throat> Evet, şu H harfinin arkadaşlar biz şimdi neyini bulacağız? Tümsek aynadaki görüntüsünü. Burada amacım soru çözmek değil, size işin mantığını vermek. Arkadaşlar bakın H'nin şu birinci, bakın maviyle gösterdiğim birinci kısmına bakıyorsunuz. G bir çizgisine bakın. İşte bunun görüntüsü budur. Daha da küçüktür. Dikkat edin. Şimdi G ikiye geldik. Düşey çizgiye bakıyorsunuz sadece G ikide. Ne yapacak? Daha da büyüyecek ve aynaya yaklaşacak. Dikkat ederseniz. Şimdi şu yatay çizgiye bakalım. Buna K, buna L diyelim arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz K noktası G birin üstünde. Yani K şurada arkadaşlar. L de G ikinin üstünde. Ama K'dan L'ye gittikçe bir yaklaşma olayı var. O zaman görüntüyü yine büyütüyorum. İşte bu da H harfinin tümsek aynadaki görüntüsüdür. Mantık budur arkadaşlar. Evet, bu pratikleri ve bu bilgileri mutlaka not etmeye çalışın. Şimdi arkadaşlar görüntü yaklaşarak büyüyorsa X aynası tümsek aynadır. Bunu zaten ayrıntılı bir şekilde sizlere anlattım. İki seçenek kaldı. Şimdi Z aynasına yaklaştığında aynadaki görüntünün yaklaştığını ancak boyunun değişmediğini. E, boy değişmiyorsa bu düzlem aynadır. Bunu da şöyle yapıştırdık. Zaten soru bitti. Şimdi Y'ye bakalım. <clears throat> Y aynasına yaklaştığında aynadaki görüntünün yaklaşarak küçüldüğünü. Arkadaşlar Y aynasında dikkat ederseniz bakın çukur ayna olması gerekir. Şimdi şurası odak olsun. Şurası da çukur aynanın merkezi olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar cisim dikkat ederseniz şurada olsun. Cisim F M arasındaysa biliyorsunuz ki görüntüsü arkadaşlar merkezin dışında ters, gerçek ve daha büyüktür. Yani bu da görüntü bir olsun. Şimdi ben cismi ne yaptım? Y aynasına yaklaştırdım. Şimdi arkadaşlar unutmayın, cisim F M arasındaysa dediğimiz gibi görüntü dışarıda ya da cisim M'nin dışındaysa görüntü F M arasında. Bu iki görüntü ters hareket eder. Yani siz bunu dikkat ederseniz, şimdi tersten düşünelim. Cismi merkeze çekerseniz, bakın cismi buraya çektim, aynadan uzaklaştırdım. Bu defa cisim merkeze geldiği için görüntü de merkeze gelecektir. Bakın bu defa görüntü yaklaşmış oluyor.
Yani F M arası ve M'nin dışı olaylarda cisimle görüntü ters davranır. Siz cismi yaklaştırırsanız görüntü uzaklaşır. Görüntü yakla-, e, cismi uzaklaştırırsanız görüntü yaklaşır arkadaşlar. Bu olay sadece bir de şurada incelememiz yap-, inceleme yapmamız gerekiyor. Tepe noktası ile F arasında arkadaşlar. İşte ilk defa görüntü dışarıda büyük ve sanal olur çukur aynada. Siz yaklaştırdığınızda ise arkadaşlar o da küçülerek aynaya yaklaşır. İşte burasıdır çukur aynadaki görüntünün de yaklaşarak küçüldüğü. Yoksa yaklaşmaya karşılık yaklaşma çukur aynada arkadaşlar e, hiçbir zaman gerçek görüntüler için oluşmaz. Sadece sanal görüntü için bu geçerlidir. Yani cisim T F arasında olursa. Bu şekilde cevabımız A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, şimdi çok güzel bir reaksiyon hız sorusuyla birlikteyiz arkadaşlar. üç tane deneyimiz var. Deneylerdeki A B maddelerinin derişimleri ve hız değeri verilmiş. Hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda mümkünse sabit olana bakıyorsunuz ki mümkünlük var. Bakın A sabit bir ve ikinci deneyde. Şimdi dikkat ederseniz B'nin derişimi üç katına çıkmış. Hız ise arkadaşlar dikkat ederseniz üç katına çıkmış. Yani B kaç katına çıkıyorsa hız da o kadar katına çıkıyor. O zaman hız bağıntısında B ile doğru orantılıdır diyebiliriz. Şimdi B'leri sabit tutuyorum. Birinci ve üçüncü deneye bakın. B'ler sabit. A'yı iki katına çıkarttım. Hız dört katına çıktı. Yani A'nın karesiyle orantılıdır. Şimdi bize verilen tepkimeye dikkat edin. Normalde bu tek basamakta gerçekleşseydi hız bağıntısı A'nın karesi çarpı B'nin küpü olacaktı. Ama biz B çarpı A'nın karesi olarak bulduk. Yani bu en az iki basamakta gerçekleşen mekanizmalı bir tepkimedir arkadaşlar. Tepkimenin hız ifadesini bu şekilde bulduk. Mekanizmalı olduğunu söyledik. A'ya göre birinci dereceden diyor. B'ye göre ikinci dereceden diyor. Yalan atıyor arkadaşlar. A'ya göre iki, B'ye göre bir olması lazım. Cevap D'dir. Hız sabitinin değerini ve arkadaşlar birimini de çok rahat bir şekilde hız denkleminden bulabilirsiniz. Mesela istediğiniz deneyi alın arkadaşlar. Bakın hızın birimini bize soruyor. Doğru mu? Bunu bilmiyoruz. Buna x diyelim. Arkadaşlar <clears throat> ha, e, hız sabitinin birimini bilmiyoruz. Özür dilerim. Şimdi hız sabitinin değerini bulacağız. Birimini bulacağız yani. Arkadaşlar hızın birimi e, derişim bölü zaman. E, buradan M bölü S dedim. Bakın aynısını yazıyorsunuz. B'nin derişimi. Bakın B de molarite olarak verilmiş. A'nın derişiminin karesi de molaritenin karesi. Şu M'lerden biri gider arkadaşlar. Şu M kareyi Aşağıya atarsanız <clears throat> buradan K değeri bir bölü M kare çarpı S yapar. Arkadaşlar derişim biliyorsunuz mol bölü hacimdir. Yani bunun yerine molün karesi bölü hacmin karesi de yazarsınız. Ters çevirir çarparsanız şurayı elde etmiş olursunuz. Aynen birinci deneydeki A'nın ve B'nin derişimini ve hız sabitinin derişimini götürün. Şu hız bağıntısında yerine yazın. Hız sabitinin değerini de sıfır virgül yirmi beş bulursunuz. Ve arkadaşlar şu hız bağıntısını yazdığımız basamak yavaş basamaktır. Bunun dışında diğer basamaklar bir tanedir demiyoruz. Birkaç basamak olabilir ama onların hepsi hızlı basamaklardır. Bunu da bilelim. Çünkü biz yavaş basamağa göre hız denklemini yazıyoruz. Yani cevabımız D seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Evet, biyoloji sorumuzda bir biyoloji öğretmeni öğrencilerinden azot döngüsünde gerçekleşen olaylarla ilgili açıklama yapmalarını istemiş. dört öğrencinin yaptığı açıklamalar verilmiş. Hangilerinin açıklamalarının doğru olduğunu bizden istiyor arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar Ebru'ya baktığımızda nitrifikasyon bakterileri demiş. Topraktaki bazı inorganik maddeleri oksitleyerek azot tuzlarını oluştururlar. Şimdi arkadaşlar nitrifikasyon bakterisi deyince aklınıza kemosentetik bakteriler gelmeli. Ve bu bakteriler arkadaşlar saprofitlerin çürüttüğü canlı atıklarından açığa çıkan amonyağı bakın oksitlerler. H N O iki, daha sonra bunların hepsi inorganik arkadaşlar. Bakın inorganikleri oksitledik. Nitrit ve nitrat asitlerini elde etmiş olduk. İşte arkadaşlar kemosentezde burada ne oldu? Oksijen kullanılmış oldu. İşte arkadaşlar burada unutmayın inorganik maddeleri oksitledik ve dışarıda bir enerji elde ettik. Bu enerjiyi arkadaşlar gittik karbondioksit özümlemesinde, besin sentezinde kullanmış olduk. Kemosentezde aynı zamanda oksijen açığa da çıkar arkadaşlar, unutmayalım. Ama açığa çıkan oksijen atmosfere verilmez. Fotosentezden farkı budur. Bunları kesinlikle not alın. Ebru'nun dediği doğru olmuş oldu. Ahmet'e bakalım. Denitrifikasyon bakterileri, yani nitrifikasyonun tersi arkadaşlar. Topraktaki nitratı azot gazına dönüştürerek, evet arkadaşlar, kemosentetikler toprağı azot bakımından zenginleştirirken denitrifikasyon bakterileri fakirleştirir. Bu da doğru oldu. Nilay ne demiş? Saprofit canlılar atmosfer azotunu doğrudan kullanarak, hayır arkadaşlar saprofitler değil, baklagil köklerindeki rizobium bakterileri, mutualist yaşayan bakteriler havadaki azotu direkt olarak toprağa bağlarlar. Bu saprofitlerin değildir.
Kerem ne demiş? İşte arkadaşlar azot bağlayıcı bakteriler, yani bu bakteriler topraktaki azotu organik atıklara parçalar. Hayır arkadaşlar, organik atıklara parçalama gibi bir özellikleri yok. Bunlar arkadaşlar havadaki azotu bağlar ve baklagile verirler ve baklagilin de kökünde yaşarlar arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu değil. Ebru ve Ahmet'in arkadaşlar açıklamalarının doğru olduğunu söyleyebiliriz. Cevap A seçeneğidir. Evet, oldukça yeterli soru çözdük. yirmi beş dakika olmuş. Optik, matematik, geometri, fizik, kimya hepsini güzel bir şekilde çözdüğümüzü düşünüyorum. Sizlerin de arkadaşlar beğenilerinizi unutmamanızı, varsa sorularınız yorum kısımlarında açıklamalara yazmanızı istiyorum. Daha sonraki ortaya karışık her dersten sorular serimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.